Evet abilerim, kardeşlerim, hepinize selamünaleyküm. Birkaç gündür video atamıyorum. Biraz hastalanmışım. Bayağı bir hatta hastalanmışım. <coughs> İyi diyelim. Yani dinlenmek lazım ama dinlenemiyoruz bir türlü. Vallahi arkadaşlar bir türlü bir şey yapamadık. Ya iki gündür bir yerlere mal almaya gidiyorum abi. Bekletiyorlar beni ya. Yine bekliyorum abi. Ama arıyorum, meşgule atıyor. Arkadaşlar işte hastayım biraz, kusura bakmayın, video atamadık birkaç gündür. Ee, bir iki mal daha aldık, şey yaptık. E, hastalıktan dolayı malda da sıkıntı var kardeşim. Mal da alıp satamıyor yani. Hastalık var bir taraftan, şap var, pazarlar kapalı, insanlar korkuyor falan. Cidden sıkıntı yaşıyoruz bu durumdan. Daha kaçırmayayım yoldan. Zaten Azrail'le arana bir adım kalmış. Selamun aleyküm. Ya daha yolda bekliyor yani. Vuracaksın ondan sonra suçlu olacaksın ya. Gel lan gel. Gel sen de gel. Gel hadi gel gel gel. Vallahi arkadaşlar bekledim bekledim, nasip değilmiş yani. Hayvan alacak diye geliyor. Kaç gündür yani. Bundan önce de bir köye gittim abi, bekle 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 adam bulamadık. Şimdi yine bir yerde bir hayvan vardı, geldik. Ya abi neredesin? Ya kardeşim geliyorum da. Neredesin işte hani. İki saat oldu ya. İki saatten de fazla oldu ya. Bekle bekle. Yoruldum gidiyorum vallahi. Aradım, meşgul attı. Çekemiyorum artık ha. Şu benim eski sattığım araba. Ulan ne olmuş lan arabaya? Oturtturmuşlar yere. Olur öyle şeyler. Ulan arkadaşlar mal piyasası nasıl derseniz bu aralarda bir durgunluk var. Yani bu pazarların kapanması cidden etkili oldu sağda solda ama e, yine de hamdolsun bir sıkıntı yok yani, bir, bir şekilde devam edeceğiz, ayakta durmaya devam ediyoruz yani. Bir şekilde ayakta duracağız arkadaşlar. Dur teyze ben geçeyim, sen dur ben geçeyim, vallahi sıkıntı. Gideyim bari çay içeyim akşama kadar kahve de. Bir mal mal denk gelirse arkadaşlar başka bir yerine nasip oluyor yani. Yapacak bir şey yok, bekleyeceğiz nasibimizi, biz bekliyoruz abi, bir telefon geliyor, bir şey geliyor. Anca o şekilde bir yerlere gidiyoruz. Ya arkadaşlar bakmayın şimdi biz bu işten çok fazla para kazanıyormuş gibi görünebiliriz. Yani senin şurada mal başı kazanacak para on lira olsun. Ha tamam, bazen şöyle oluyor mesela, o adam yüz tane mal almış, yüz tane malı götürüyor işte satıyor, on lira karına bir milyon para alıyor. yüz tane mala da on milyon para bağlıyor. Bunu kimse görmüyor yani. Bu ekranın geride kalan kısmı oluyor herhalde. Ya satamaya da bilir, öyle de bilir. beş tane, üç tane ayağını da kırabilir indirip indirirken. Velhasıl velhasıl moralim bozuldu ya. Adam telefonlarımı açmıyor ya. Beni sabahtan beri bekletiyor yani. İki tane inek var arkadaşlar. Onu da size çekerim yani. İnekler de o kadar iyi değil ama müşterisi var yani. Başka biri istiyor yani, ona vereceğiz. İşte adam açmıyor. Yeniden bir arayayım, yeniden videoya devam ederim. Eklerim. Babalar görüşürüz babalar. İşiniz rast gitsin.
Kırmızı da kırmızı da. Abi çok kötüyüm, hastayım ya. Hamama gitmem lazım ha. Evet abi. Bende bir kısır var, gördün mü ha onu?
He, bir daha açalım bakayım.
Cihan abi de baksın. Bir bak hele Cihan abi bir kısır.
Kısım sen olur mu?
Alır bakayım nasıl?
Kısım sana niye ben sattım, ben paraya ihtiyacım var. Bu bir para ödeyecekti, bana ödemedi yani. Ben şu an şey yalan değil.
Bunu bir çekek de abi gene. Öyle mi? Şu iyi genç hayvan, güzel hayvan maşallah. Şu da mı yakın gibi abi?
He, o da ya.
Ona kaç para diyor?
Sana bu da yüz beş lira. Bu da sana yüz beş lira. Bunu da yalan yok. Akşam yüz on beşten aşağı vermem dedim bunlara.
Bunun sütü yok mu?
Şey yaptılar da.
Sütüm yoktur abi.
Bunun sütü yok mu sen kızım?
O ondakinin sütü yok ya Can abi.
Al. Kısır o zaman.
Kısır ya abi.
Bu ne yapacak? Bu da ufak birader.
Ufak. Çok büyük değil he.
Bundan ufaktır.
Anca bu kadar işte.
Markası ne? Buna ne diyorsun sen?
Cihan abi ne diyeyim işte, malım ederini sen biliyorsun ya beni.
Birader alamam. Besici de almıyor bunu, et tutmuyor diye.
He.
Bunu böylece kalıyor.
Ya onu kesime mesime abi onu.
Bu alamam. Kaç lira diyorsun?
yüz altmış kilo eti gelir onun gibi.
Ha yok, nerede gelsin adam
Gelir abi, buz gibi gelir ya.
Verdiğine.
Etli. Abilerim kardeşlerim şimdi gittik hayvanlara bakmaya, daha sonradan aradı. Kahvede çay içerken bir tane hayvan vardı. O hayvanı kaçırdık dayılar. Nasıl kaçırdık? Başkasına vermiş. Mal diyor biraz ufadı, sağa gelmez diyor ama o malda ekmek vardı. Keşke onu size gösterebilseydim. Onun yavrusu da vardı. Yavrusu ederdi yani onun otuz bin lira falan. Anası da kırk beş liraya geldi. kırk liraya geldi. yetmiş liraya alırdık yani. yetmiş beşe satmış başkasına da biz onu yetmişe alırdık. Bu işler öyle. yetmişe alan da para yiyor. yetmiş beşe alan da para yiyor. seksene alan da para yiyor. Arkadaşlar alırken kazanmamız lazım. Bizim amacımız zaten o, alırken bir şeyleri doğru yapmamız lazım. Hastalık beni çok yordu. Yani bir de pazarlar kapalı. Ah, görüntünü arama. Bir saniye bekle bakalım sen bir. Yani bir de şu an pazarlar kapalı, bir sıkıntı var. Allah yardımcımız olsun. Yani bir de hastalık yapıştı. Sıkıntı yani. Sürekli dışarıda olmak zorundayız. Dışarısı soğuk. Allah yardımcımız olsun. O hayvanlarda yani gördüğünüz o diğer videoda şimdi atacağım o siyah hayvana seksen beş bin lira verdim kardeşlerim. seksen beş bin liraya verirse olur yani. O yüz beş lira istiyor. seksen beşe ararsan abim seksen beşe verirsen olur dedim. Yani mantık olarak bu başka bir şey yok. seksen beşe alacağız. Yavrusu olacak. Onu çekeceğiz. Abi bu işler zaten sıkıntıyla gidiyor yani. Bir sıkıntıyla uğraşmak zorundayız. Yani belki yavrusu doğacak, ölü doğacak. Belki ters gelecek. Bunlar bile risk. Sevgili kardeşlerim.
Sevgili abilerim, video biraz kısa oldu ama ya dediğim gibi diğer mal olmadığı için, diğer mal olsaydı o malı alıp çıkacaktık. Ama diğer mal olmadığı için sattı büyük ihtimal. Benim telefonum o ara açmadı, bir şeyler oldu. O mal gitti yani arada. Yapacak bir şey yok. Abilerim, kardeşlerim arkadan arayıp duruyorlar. Ben onlarla bir konuşayım. Varlığınız daim olsun. Allah'a emanet olun. Elinde inek, hayvan, düve, kısır fark etmiyor. Hayvan namına. Paçalı tavuktan tut güvercine kadar köpek ne olursa bana ulaşın. Yani anında alınır yani. Aynı gün içerisinde alım yaparız arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Varlığınız daim olsun.